Yeni bir videoyla daha beraberiz sevgili dostlar. Bugünkü video konuğumuz Xiaomi'nin fritözü olacak. Çok soru geliyordu fritözle alakalı. Deneyimlerimizi merak eden oluyordu. Fritözü alıp deneyimleme şansı bulduk. Yaklaşık 7 ila 10 gün arası bir süredir deneyimliyorum. Eve getirdim, evde annem de bunu seve seve kullanıyor. Bunun hakkında bir deneyimlerimi aktardığım kısa bir videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok tekniksel, detaysal, çok fazla şeylere değinmeden günlük bir kullanıcının standart olarak kullandığında ne gibi bir deneyim elde edecek, bunları size yalın bir dille anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz önce tasarım hattıyla sizlere başlamak istiyorum dostlar. Kutu içeriğinden kullanım kılavuzlarıyla birazdan sizlere göstereceğim. Tepsinin içerisindeki ufak tefek aletleri geliyor. Bunun yanında yine çok pratik bir şekilde bağlayıp prize taktığınızda telefonla da eşleştirme yapabiliyorsunuz. Arka tarafta yine havalandırma kanalları bulunurken ön tarafta yine tepsimizi çıkartıp takmaya yarayan bir bölme bizleri karşılıyor. Hemen üst tarafta OLED bir panel var. Buradaki OLED panelden tüm ayarlamaları, tüm fonksiyonel yönetim sürecini buradan idare edebiliyorsunuz. Hemen üst tarafında da bir power butonu var. Dokunmatik bir tuş bu dostlar. Fiziksel bir buton değil. Bastığınızda direkt cihazı açabiliyorsunuz. Alttaki siyah bölme dediğim gibi OLED bir panele sahip. Türkçe arayüzü de bulunuyor sevgili dostlar. Pratik bir şekilde cihaza hükmedebiliyorsunuz. Çevirdiğinizde tekerleği sola sağa kaydırdığınızda yine orada hazır yemek tariflerini göreceksiniz. Bunun yanı sıra telefonda da birden fazla, yüzden fazla bir yemek tarifleri var. Birazdan bunlara da yine değinmiş olacağız. Buradan hazır yemekleri seçip en sık kullandığınız burada yemekler bulunuyor. Buradan seçtiğinizde direkt orta tuşa bastığınızda başlatıyorsunuz veya manuel olarak süre veya zaman ayarı yapabiliyorsunuz çok pratik bir şekilde veya basılı tutarak bir önceki menüye geri gelebiliyorsunuz. Kullanımı oldukça basit sevgili dostlar. Oldukça pratik. Zaten Türkçe dil desteğiyle de çok rahat bir şekilde bu cihazı evlerinizde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu cihazda sevgili dostlar öncelikle bizleri sevindiren son zamanlarda da yağ fiyatı arttığı için yağsız pişirme tekniği bulunuyor. Yani biz yaptığımız testlerde patates kızartmasını tamamen yağsız yaptık. Ona rağmen güzel bir tat bıraktı. Biraz tuz ve biraz baharat eklesek, elma dilim patates yaptık bu arada. Oldukça güzel sonuçlar elde edecektik. Belki bir çay kaşığı biraz da yağ atarsak güzel bir tat elde edebilirdik ama yağsız yapmamıza rağmen de oldukça güzel, yarı haşlanmış yarı kızarmış, tam aslında istediğim o kıvamı da aldığımı söyleyebilirim. Tabii ki sizler de damak zevkinize göre süreyi azaltıp ufak bir yağ ekleyip çok güzel sonuçlar bununla elde edebiliyorsunuz. Bunun yanında cihaz 40 ila 200 derece arasındaki sıcaklıklarda çalışıyor. 24 saat bu cihazı programlayabiliyorsunuz. Yani programı aldığınızda 24 saat boyunca Bir işleme tabi tutabiliyorsunuz. En zorlu görevlerden birisi yoğurt yapabilme. 8 saat üzerinde bir yoğurt yapabilme potansiyeli mevcut. Yine kuru meyve, kurutulmuş meyveyi de çok rahat yapabiliyorsunuz. Yine buz çözümleme gibi ufak tefek modları da yine içerisinde barındırıyor. Oldukça pratik bir pişirme cihazı olduğunu söyleyebilirim. Yani ufak tefek böyle çok kısır alanda işte tavuk, patates, et değil de farklı tarzlara da hitap edebilen oldukça fonksiyonel bir ürün olarak da bizlere gelmiş. Uygulama oldukça pratik sevgili dostlar. Mi Home uygulamasını telefonunuza indirdiğinizde tamamen Türkçe arayüz orada da sizleri karşılıyor. Cihazı eşleştirip pratik bir şekilde artık telefondan da hükmedebiliyorsunuz. İstediğiniz özel tarifleri ekleyebildiğiniz gibi yine oradaki hazır tariflerle ürünleri cihazın içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Oldukça pratik olduğunu ve basit olduğunu söylememde tekrar tekrar yanlış olmayacaktır. Yine sistem güncellemeleri geldiğinde de cihazın daha stabil çalışması için ve daha az güç tüketimi için de sık sık güncellemeleri de kontrol edin. Bunları da cihaza uygulayın. Şiddetle sizlere bunu da tavsiye ediyorum. Manuel olarak birçok şeyi de yapabiliyorsunuz telefondaki uygulama sayesinde. Bunun yanında en güzel özelliği, mesela koydunuz 15 dakika bir patates kızartma moduna bunu aldınız. Uzaklaştınız veya unuttunuz. Telefonunuza direkt bildirim geliyor. Diyor ki Emre patatesini pişirdim, gel al. Veya şöyle bir durum var. Son 5 dakika kala mesela uyarı geliyor. Diyor ki tepsiyi sallayın. Yani iyice karışması ve kızarmayan yerleri de kızartabilmek adına bir uyarı veriyor. Geliyorsunuz, bunu söküyorsunuz üzerinden, tepsiyi şöyle bir sallıyorsunuz. Tekrar yerine koyuyorsunuz. Son 5-6 dakikada o çevirme işlemiyle beraber pişirilmesine devam ediyor. Burada telefonla senkron çalışması ve bildirimleri telefona alabilmek de oldukça önemli, güzel bir detay. Tamamen akıllı bir fritöz. Telefonlarla tek tuşla her şeyi buradan yönetebiliyoruz. Oldukça da verimli olarak da takibini tüm ürünlerin sağlayabilmemiz de mümkün. Videonun başında yanlış söyledim bu arada. Patatesi yaklaşık böyle yarım tatlı kaşığı bir yağ ile yaptık. Oldukça güzel sonuçlar almıştık. Benim istediğim tarzdaydı aslında. Yine video başında belirtmiştim. Orada ipucu vermiş oldum aslında size. Yarı haşlanmış, yarı kızarmış. Biraz tuz ve biraz da baharat eklediğimizde çok güzel sonuçlar alabilirdik ama o hali bile beni çok sevdi. İlk deneyimimdi bu arada. Dolayısıyla 13-15 dakikada çok güzel sonuç aldığımızı söyleyebilirim. Çok az da yağ kullandık. Asıl mevzu tavukta. Bir de tavuk almıştık. Yaklaşık yarım kiloya yakın bir tavuk almıştık bu arada. Tavuğu yaptığımızda ona hiçbir yağ eklemedik. Kendi yağıyla tamamen pişirdik tavuğu. Biraz ona baharat ve tuz ekledik. Gerçekten harika sonuçlar elde ettik. Ben bunu anlatırken arkada siz de büyük ihtimalle tavuğun pişirilme anını, görsellerini görüyor olacaksınız. Gerçekten verdiği sonuçlar beni tatmin etti. 15 dakikada da yarım kilo bu tavuğu yaptık. Arkadaşlarımızla beraber de afiyetle yedik. Güzel sonuçlar aldık. Oldukça da pratiklik sağlaması açısından güzel verimlilik elde ettik. Şöyle bir detayı belirtmek istiyorum. Arka taraftan bayağı bir koku bırakıyor. Yani çok kapalı bir odanız varsa, çok böyle Pencere veya havalandırması olmayan bir yerde bu işi yaparsanız bütün evi koku alabilir, sarabilir. Çok böyle duman attığını söylemiyorum kesinlikle ama evin içerisinde güzel böyle bayağı bir yemek kokusu bırakabiliyor. Rahatsız olabilenler, yani rahatsız olacaklar adına da böyle ufak bir dipnot eklemek istiyorum. Ama günün sonunda değerlendirdiğimizde gerçekten pratiklik açısından ve telefonla bağlantı kurulabilmesi adına ve 100'den fazla özel yemek tarifini barındırması, yemek skalası da oldukça geniş. Dolayısıyla fırına falan çok böyle ihtiyaç duymadığınız noktalarda bu cihazı konumlandırabiliyorsunuz. Ben hem tavuk pişirdiğimizde hem de patatesi pişirdiğimizde oldukça güzel sonuçlar elde ettiğimi söyleyebilirim. Özellikle videonun başında demiştim, yağ fiyatları aldı başını gidiyor. Şu an 5 litrelik ayçiçek yağı 450 mi 500 TL falan oldu. Dolayısıyla çok ufak bir yağla güzel yemek yapabilmek bu tarz ürünleri aslında bizim ülkemiz adına da ön plana çıkartabildiğini söyleyebilirim. Yine cihaz içerisinde iki taraflı pişirme yapabiliyorsunuz. Alt veya üst tarafa iki kat yapıp orada pişirme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. İkiye parçalayıp bölüp de farklı farklı bu tarz pişirme işlemlerine tabi tutabiliyorsunuz. Kek vesaire pişirmede zaten cihaz bünyesinde yapabiliyorsunuz. Annem tabi gördü, 4 kişilik bir aile olduğumuz için biraz küçük geldi falan diyor ama genelde böyle bekar 2-3 kişilik veya böyle hızlı bir şekilde yemek pişirmek isteyenler için, vakitten tasarruf sağlamak isteyenler için harika bir ürün. Tabi annem koca koca büyük büyük fırınlarla çalışmaya alışık olduğu için ona biraz küçük geldi buradaki tepsisi ama verimlilik açısından annemin de bayıldığını çok rahat sizlere söyleyebilirim. Bu video kapsamında sizlere aktaracaklarım aslında inceleme videosu değil de bir deneyim tarzında yaşadığım cihazda tecrübelerimi sizlere aktarmak istedim. Sizlerin aklına takılan herhangi bir noktada varsa lütfen yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.